Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Neyse halimiz çıksın falımız diyor. Dilek tutup niyet tutup falımıza başlıyoruz. Ben kendimce dileğimi tuttum. İnşallah sizler de dileğinizi tutmuşsunuzdur. Bakalım fincanımızda neler var. Evet, sıkıntılar döküldü gitti. Şöyle bir genel olarak bakalım. İkili konuşmalar var, böyle nazar var. Acayip bir şekilde nazarınız çok fazla. Bir mutluluk haberiniz var yakın zamanda. Bir kişinin düğünü ya da nişanıyla ilgili bir haber alacaksınız yakın zamanda. İki tane dilek mumunuz var. İki ayrı dileğiniz var. Dilekleriniz de aynı anda gerçekleşecek gibi ama biraz daha zamanı var. Kapalı bir kutu, hediye gibi bir şey alacaksınız sanki. Yakın zaman içerisinde görünüyor. Hane içerisinde bir kalabalık görüyorum. Bir hasta başına toplanılmış bir durum var. Sanki yani hasta gibi var gibi ortada bir küçük çaplı bir rahatsızlık olacak. Belki büyüğünüz, anneniz, babanızsa hani böyle e, genelde erkekler çok daha böyle hassas olur. Hani e, bu da çok erkek gibi duruyor bu hasta. Erkekler genelde hasta olduğunda başına insan yığmayı çok sever. Yani görebildiğim kadarıyla bu da öyle bir durum gibi gözüküyor. Aşırı nazlı olurlar. Allah yardımcısı olsun bu hastanın yakınlarının. Bir gelin görüyorum. Az önceki gördüğüm gibi düğün nişan gibi bir şey demiştim. Nişansa arkasından düğünü olacak ve yakın zaman içerisinde olacak gibi gözüküyor. Çok fazla bir zamanı kalmamış bu kişinin. Sıkıntılarınızı bir kenara atmışsınız yayvan durumda, yani böyle çok böyle öbek öbek dolu dolu bir sıkıntı görmüyorum. Hani e, dağınık durumda, hani ufak çaplı sorunlarınız, sıkıntılarınız. Fakat e, maddi anlamda çok büyük bir sıkıntınız yok. Kafanız aşırı dolu.
Düğün mevzusuna gelince iki kişi beraber gidiyorsunuz. Ee, sevdiğiniz bir insanla gidebilirsiniz ya da eşiniz varsa eşinizle gidebilirsiniz. Yakın zaman içerisinde bu düğün mevzusu gerçekleşecek. Gelin çiçeğini atmaya hazırlanmış, görüyor musunuz? Uzaktan izleyenler var. Bu gelin yakınınız gibi gözüküyor. Yani böyle e, iki kişi birbirine sarılmış ağlıyor. Güzel müjdeli bir haber alan bir kişi var ya da işte tebrik eden birisi olabilir bu. Parasal anlamda arka arkaya nasipleriniz var. Hane içerisinde misafir görünüyor. Yakın çevreden birisi, uzun süredir görüşmediğiniz birisi hanenizi ziyaret edecek. Aşırı şekilde gözünüz, nazarınız var. Bazı kişilerin çok fazla e, nazarına geliyorsunuz. Yıldızınız düşük gibi görüyorum. Çünkü çok böyle etkilenen birisi gibisiniz. Yani nazardan etkilenen birisi gibisiniz. Dilek mumu demiştim. Evet, dilek mumunuz yanıyor. İki ayrı dileğiniz var. Hayatınızda olmasını çok istediğiniz iki ayrı dileğiniz var. Belki birisi e, mesleğinizle alakalı, birisi de evlilikle alakalı ya da araba almayla alakalı olabilir. Bilemiyorum. Artık bu dilek sizin kendiniz daha iyi bilirsiniz. Fakat ikisini de aynı zaman içerisinde dilemiş gibisiniz. İkisi de arka arkaya aynı zaman içerisinde olacak. Hayatınızla ilgili başka bir sıkıntı gözükmüyor. Ee, genel olarak temiz, güzel bir faldı. Bazı şeyler çok fazla dağınık. Kafanızın içerisinde karışıklıklar var. Bu da zamanla dağılıp gidecek. Tabağımıza geçelim. Bir dilek dileyin. Zor bir dilek dilediniz. Evet, olacak. Fakat biraz zorlayarak olacak. Zamana bağlı olacak.
Bir yüzük görünüyor. Eğer bekarsanız evliliğe dair ya da bir kişinin evliliğine dair bir e, haber alacaksınız. Bir mutluluk haberi alacaksınız. Z harfi görüyorum hemen tabağın kenarında, bakın. Gördünüz mü? Z harfinin ucunda da köşesinde de bir yüzük. Bir tek taş. Yanı başında bir adam, yani başı. Yanı başında da bir kuş var. Yani hayatınızda bir insan varsa bundan haber alacaksınız ya da hayatınızda bir insan yoksa ee, ya da bu evlenecek kişiyle alakalı olabilir. Hani bu kişi tanıdığınız bir insandır. Bu harfteki kişi de tanıdığınız bir kişidir. Bu iki tanıdığınızın evleneceğine dair güzel bir haber alabilirsiniz. Neyse, hayırlısı diyelim. Kafanızın içi oldukça karışık, böyle çok fazla şeyler yapmak istiyorsunuz. İki ayrı, gerçekten de burada da dileğiniz çıkmış. Dileğinizin zamanı var. İkisi bir yanda olacak. Yani yavaş yavaş olacak ama e, her şey bir anda olmuyor malum. Bir makas çıkmış. Bir kişinin söz yüzükle alakalı bir haberini alacaksınız. Yakın zaman içerisinde. Kafa karışıklığınız genel olarak hayatla ilgili, çalışmalarınızla ilgili, yoğunluğunuzla ilgili, hayatınızdaki bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Bakın aydınlıkta bir anahtarınız çıkmış. Anahtarınız aydınlıkta. Yani hanenizi değiştirme durumunuz ya düşünceniz varsa bunu değiştireceksiniz. İki kişi oturmuş böyle bir sohbet ediyorsunuz. Bayağı büyük detaylı bir şeyin konuşmasını yapıyorsunuz. Üçüncü bir şahıs da ekstra sonradan katılıyor size. Ee, ev değiştirme durumunuzu belki hayatınızdaki insanla ya da evliyseniz eşinizle konuşuyorsunuz. Bununla alakalı olabilir. Gerçekten de kafanızı karıştıran çok fazla şey var. Fakat çok yani önemli mevzular değil. Kendi kendinize kafanızda gereksiz şeyler kuruyorsunuz ve kendinizi gereksiz yoruyorsunuz. Maddi anlamda bir sıkıntınız görünmüyor. Kocaman bir balığınız çıkmış. Bir kişi sanki böyle elleriyle böyle sanki yakalamış gibi gözüküyor. Bakın gördünüz mü? İki eliyle havada tutan birisi balığı. Gerçekten de parasal anlamda büyükçe bir nasibiniz geliyor, elinize geçiyor. Bu sizi çok çok rahatlatacak.
Evet, küçük küçük parasal gelen nasipleriniz var. Makas burada da çıkmış, bir yüzük çıkmış yanı başında. Evet, bir kişinin yüzük mevzusunda siz de bulunacaksınız. Sizin bulunmanızı da ayrıca çok e, arzu ediyor, istiyor. Hayırlısı diyelim. Beş vakte kadar olacak bu yüzük mevzusu. Hemen yakınında çıkmış. Beş vakte kadar olacak bu yüzük mevzusu. Bakın görüyor musunuz beş rakamını? Ne kadar net bir şekilde çıkmış. Evet. İnşallah en kısa sürede insanların mutluluğuna tanıklık, şahitlik edersiniz. Görebildiklerim bu kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi akşamlar.